Herkese merhaba. Bugün bir kitap tanıtmak istiyorum. Kronik yayınlarından çıkan Michael Fisher'in Babürler isimli kitabı. Bu kitap gerçekten çok enteresan ve aynı zamanda Türkçedeki bir boşluğu da dolduruyor. Malum olduğu üzere Türkçe'de Babürlerle alakalı çok fazla bir kitap yok. Yusuf Hikmet Bayur'un Hindistan tarihi veya işte Babür'ün kendi biyografisi olan kitabın çevirisi ve Fernand Grenand'ın gene aynı şekilde büyük ölçüde Babürname'ye dayanan Babür biyografisi dışında Türkçe'de çok da fazla bir çalışma yok. Halbuki 16. yüzyılda İslam dünyasının en önemli 3 imparatorluğundan bir tanesiydi Babür İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu gibi, Safevi İmparatorluğu gibi. Bu devletin kurucusu olan Babür Şah bir tarafı Cengiz Han'a, bir tarafı Timur'a dayanan bir sülaleye sahip. Mohaç Savaşı'nın yapıldığı 1526 yılında Babür Şah da Panipat Savaşı'nı yaparak Hindistan'a giriyor ve Hindistan'ın köklü ailelerinden biri olan Ludileri yenilgiye uğratıyor. İbrahim Ludi'nin fillerle desteklenen, 1000 kadar fille desteklenen ordusunu yenilgiye uğratıyor ve devletinin temellerini atıyor. Ondan sonra zaten yerine oğlu Hümayun geçiyor. Hümayun'dan itibaren çok enteresan, kitapta da bu gayet güzel bir şekilde anlatılıyor. Olaylar zuhur ediyor. Bazı Babür hükümdarları sınırları zorluyor. Babürler normalde Sünni Müslümanlar. Fakat zaman zaman Safevilerle işbirliği yapmak amacıyla Şii mezhebini kabul ettikleri de oluyor dönem dönem. Fakat mesela ikinci hükümdar olan Hümayun yüzüne peçe takıyor. İnsanların kendi yüzünü olur olmaz görmesini istemiyor. Kendisine ilahi bir nur olduğunu ve bu nurun insanlara zarar vereceğini falan söylüyor. Enteresan, ekstrem bir hükümdar olarak karşımıza çıkıyor. <clears throat> Yani ilginç şeyler yapıyor. Mesela Nizam diye bir köle bir savaşta kendisini kurtarınca Nizam'ı bir günlüğüne sultan ilan ediyor. Bu da tabii etrafındaki insanların tepkisine sebebiyet veriyor. Çünkü biliyorsunuz Türk İslam devletlerinde genellikle hükümdar Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olarak kabul ediliyor ve siz seçilmiş bir aileye mensupsunuz. Sıradan bir adama bir günlük de olsa sultanlık verdiğiniz zaman hanedanda meşruiyeti bundan zarar görüyor diye düşünülüyor. Sonrasında Ekber Şah tahtaya geçiyor ki Ekber Şah herhalde Babür hükümdarları arasında en meşhur olanlarından bir tanesi. Yarım asır kadar iktidarda kalıyor. Zaten Alemgir ve Ekber Şah ikisi neredeyse bir asırlık bir saltanatları var. Ekber Şah biraz enteresan. İmparatorluk içerisindeki işte Hinduizmi, Sihizmi, Jainizmi, İslamiyet'i böyle harmanlayarak dini ilahi adında merkezinde kendisinin olduğu bir din kurgulamaya çalışıyor. Bu dine mensup olan insanlar Ekber Şah'ın bir portresini sarıklarının bir tarafında taşıyorlar. Gene Ekber Şah gibi sakallarını tıraş ediyorlar. Ona benzemeye çalışıyorlar ama benim ilgimi en çok çeken şeylerden bir tanesi Ekber Şah mesela sikkelerde Allahu Ekber ibaresini bastırıyor. Bunda ne var ki falan diyebilirsiniz ama Allahu Ekber aynı zamanda Ekber Allah'tır anlamına da geldiği için Ekber'in İslami gelenekleri zorladığını düşünen bazı insanların tepkisine ve öfkesine sebebiyet veriyor Ekber'in bu eylemi. Zaten genellikle Ekber'e mensubiyet duyan insanlar da selamünaleyküm yerine Allahu Ekber demeyi tercih ediyorlar. Yani Ekber'in ilahiliğini tekrardan hatırlatma ihtiyacı hissediyorlar. Çok ilginç bir insan ve devletin kritik pozisyonlarına sadece Müslümanları değil, Müslüman olmayan Hindu kökenli insanları falan da tayin ediyor Ekber. Gene mesela ilgimi çeken noktalardan bir tanesi Ekber'den itibaren, hatta Ekber'den önce bazı Babür hükümdarları çocuklarına İran'ın efsane hükümdarlarının isimlerini veriyor. Mesela Mirzalardan, yani Babür prenslerinden bir tanesinin adı Dara ismini taşıyor. Buna benzer şeyler var. Gene mesela dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi Ekber'den sonra, Ekber'in torunu diyeyim daha doğrusu, Şah Cihan, biliyorsunuz Agra'daki Taç Mahal'i yaptırtıyor. Onunla beraber tekrardan böyle bir dindarlaşma evresi başlıyor. Şah Cihan işte namaz kılıyor. Mesela Ekber gibi Ekber hem afyon kullanıyor hem şarap kullanıyor fakat Şah Cihan bunlara tövbe ediyor. Şah Cihan'ın oğlu çok ilginç, Alemgir. Alemgir hayatın hiçbir devresinde ne afyon kullanıyor ne şarap kullanıyor ki Babür hükümdarlarının hemen hemen hepsi hem afyon kullanıyorlar hem şarap kullanıyorlar. Hatta Alemgir tam tersine son derece dindar bir hükümdar profili çiziyor. Bazı Hindu tapınaklarını yıkıyor. Sünni İslam'a son derece önem veriyor. Yani Ekber'den bu açıdan çok zıt ama Ekber'le çok benzeşen yanları var. Her ikisi de muktedir hükümdarlar. Bir tanesi Ekber hükümdarlığını imparatorluk içerisindeki farklı unsurları devletin içerisine dahil ederek var etmeye çalışıyor. Alemgir ise gördüğüm kadarıyla daha ziyade Sünni Müslümanlara odaklanıyor. Gene ilgimi çeken noktalardan bir tanesi Osmanlı tarihiyle olan benzerliği, Osmanlı padişahlarıyla olan benzerlikler çok fazla kitapta. Mesela hemen şöyle birkaç tanesini söyleyecek olursam Babürler'de de Osmanlılar'da ikta sistemi var ve hem Babürler hem de Osmanlılar ekonomi bozulunca ikta topraklarını iltizama açmaya başlıyorlar. İltizam dediğim şey şu: hazineye nakit para girmesi için toprakların vergi toplama hakkını bir yıllığına insanlara satıyorlar. Bu da tabii ki vergi toplama hakkını alan insanların toprakla çok fazla ilgilenmemesine, <clears throat> köylüden çok fazla vergi almasına ve köylünün de maddi sıkıntılar yaşamasına sebebiyet veriyor. Bu durum Babürlerde 16. yüzyıldan itibaren köylü ayaklanmalarına, Osmanlılar'da ise Celali ayaklanmalarına sebebiyet veriyor. Gene mesela Babür hükümdarlarının çocukları Mirzalar, Osmanlılar'da şehzade deniyor. Tecrübe kazanması için ülkenin farklı bölgelerine idareci ve yönetici olarak gönderiliyor ki Osmanlılar'daki sancağa çıkma dediğimiz sistemi çok fazla benzetiyor bize.
Gene mesela ilginç bir şey, Şah Cihan'ın çok sevdiği bir evcil antilopu var. Onun ölmesi üzerine antilopun mezarının üzerine bir anıt abide inşa ettiriyor. Aynı yüzyılda da mesela Genç Osman çok sevdiği Sisli Kır isimli atının ölümü üzerine Üsküdar'daki Ayazma Sarayı'na bir mezar yaptırtıyor ki bu mezar taşı sonradan Türk İslam Eserleri Müzesi'ne taşınmış. Bu Osmanlılarla yapılan paralellikleri daha ziyade ben kurguladım. Çok benzerlik var. Kitaptan çok şey öğrendim. Herkese tavsiye ediyorum. Umarım siz de keyif alırsınız. Keyifli okumalar diliyorum.